Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ambulans sesi yapacağım. Tabi bu benim yeteneklerimden biri ama yapayım. Wow wow wow! Bildiğimiz ses. Bu arada arkadaşlar, normalde gerçek gerçek yapabiliyorum. Bu küçük. O yüzden evde olduğum için küçük yapıyorum. Yani dışarıda olsam büyük yapardım da. O yüzden. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Ve arkadaşlar bu arada ne diyor? He, 40 abone olmamıza çok az kaldı. Bunu da yaparsanız çok sevinirim. Hadi bakalım, bay bay.